Herkese yeniden merhabalar. Ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tek marka incelemelerimize Maru-derm'le beraber devam ediyoruz. Ben geçen Aralık ayından beridir cilt bakım markalarına takmış <laughs> durumdayım. Hemen hepsinden ürün deniyorum. Mutlaka bir şeyler alıyorum. Zaten bunu da içerik haline getirip sizlerle de paylaşıyorum deneyimlerimi. Maru-derm benim gönlümü kazanan markalardan bir tanesi oldu. Bir aydır ortalama ürünlerini kullanıyorum. O yüzden biraz bunlardan bahsetmek istiyorum size. Maruderm'de en beğendiğim özelliklerden bir tanesiyle başlamak isterim. Bir kere Maruderm'de mesela sadece AHA toniği, sadece glikolik asit toniği, sadece BHA toniği gibi böyle spesifik probleme çözüm üreten ürünler mevcut. İşte üçünü birden karıştırıp bir tonik haline getirip koymamış bir marka olarak. O yüzden bu benim Maruderm'de en çok takdir ettiğim özelliklerden bir tanesi oldu. Spesifik bir probleminiz varsa, sadece ona özel bir bakım yapmak istiyorsanız, bir tedavi şeklinde uygulamak istiyorsanız bunun için gidebileceğiniz markalardan biri. İçerikleri de gayet temiz ve başarılı. Ben açıkçası çok beğendim. Kendim o yüzden bu kadar ürün satın <laughs> aldım ve kullanmaya yavaş yavaş başladım. Bu benim manyaklığım işte Love It'le başladı. Coskim ve <laughs> The New Lab'la devam etti. Şibek'le işte birkaç ürün denedim falan filan. Ama Maruderm'de yani Love It'le aynı seviyeye geldi benim için. O yüzden şimdi hızlıca anlatmaya başlayayım. Önce yıkama jelinden bahsedeceğim size. Daha doğrusu temizleme yağından bahsedeceğim size. Çok nazik ve çok güzel bir temizleme yağı bu. Bu 400 mililitreliği. Ben bunu bir 200 mililitreliğini bitirdim, kullandım. Sonra 400 mililitreliğini satın aldım. Bunu daha henüz hiç kullanmadım. Gerçekten çok nazik, çok tatlı bir şekilde temizleyen, böyle buram buram herhangi bir esans korkmayan, o yüzden de çok güzel bir yağ olduğunu düşündüğüm, çok nazik, zaten atopik eğilimli ciltlere bile kullanılabilen bir yağ. Yani Cosmed'den sonra en çok bunu öneriyorlar. Ben öyle duydum. O yüzden bana da çok iyi geldi açıkçası. O yüzden de çok şeyim yok. Bunu da henüz de hiç kullanmadım. Bu çok yeni aldım. Son siparişimde geldi. Atopik ciltler ve işte çok kuru ciltler için temizleme jeli. Nemlendirdiğini vaat eden <laughs> temizleme jeli. Şu anda şey bitmek üzere. The New Lab'ın salisilik asitli jeli bitmek üzere. O bittiği gibi buna başlayacağım. Bununla ilgili deneyimlerimi de sizi güncellerim ama ben memnun kalacağımı düşünüyorum. Genel olarak zaten temizleme jelleri eğer aşırı kurutmuyorsa ya da işte ne bileyim kızarıklık, sivilcelenme, genellikle temizleme jeli sivilcelenme yapmaz ama işte kırmızı nokta bırakabiliyor içindeki bir şey alerji geliştirdiyseniz filan falan. Öyle bir şey yapmıyorsa zaten o temizleme jeli işini yapıyordur, işini görüyordur. O yüzden temizleme jellerinden böyle ben mucizevi bir şey beklemiyorum. İşte cildimde kullandığım yağı arındırsın. Sabah uyandığımda geceden kalma, nemlendiricilerden kalma fazla sebum varsa Ondan arındırsın beni. Benim için kafi. O yüzden öyle çok çok şey yapmıyorum. Sadece kış aylarına girmek üzere olduğumuz için, bunun da nemlendirme etkisi olduğu için özellikle tercih ettim. Düşündüm. Bir de denemek istedim tabii ki yani. Amaç bu. Gelelim toniklere. Şimdi en çok kullandığım toniği bu AHA toniği. Az önce de söylediğim gibi tek tek içerik olması bir kere çok güzel. AHA BHA glikolik asit karışımlı The New Lab'ın var bir tane toniği. Gerçekten çok güzel bir tonik. Ondan çok memnunum. Fakat şu anda mesela çok fazla içerik yüklemesi yapıyorum ben cildime. O yüzden bu eksfoliye eden toniklerde daha basit içeriklere yöneldim. O yüzden de bu AHA toniği benim için vazgeçilmez bir yer edindi kendini. Gün aşırı kullanıyorum. Bir gün The New Lab'ı, bir gün bunu kullanıyorum. Çok memnunum. Benim gözenek ve siyah nokta problemim çok yok. O yüzden BHA'yı ayırmayı tercih ettim. Zaten işte The New Lab'ın içeriğinin içinde BHA da var %2 oranında. O yeterince zaten bir ihtiyacım varsa karşılıyor. Ama özellikle işte burnumun üstünde çok fazla siyah nokta biriktiyse ya da işte daha böyle gözenek açılma problemi yaşıyorsam, bazen olabiliyor çünkü ben de insanım. O yüzden o acil durumlarda kullanmak üzere sadece BHA'nın olduğu bir tonik edinmek istedim. Gerçekten çok başarılı bir tonik. İlk kullanımda bile farkı görebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Glikolik asit de hem cildinizi nemlendiren hem de işte o sivilce oluşumlarını engelleyen, bütün o cilt altı, yani gözümüzün görmediği 3. 4. derece deri altı problemlerini çözmeye yönelik bir asit olduğu için bunu da çok beğendim. Bunu da birkaç kere kullandım. Gerçekten çok başarılı. Şimdi kışa girdikçe daha çok ihtiyaç duyacağımı düşünüyorum bu toniklere. O yüzden dediğim gibi ayırmak istedim. Yani böyle tek tek kullanmak isteyeceğim zamanlar olacak. Çünkü serumlarda ve kremlerde biraz abartmaya başladığım bir sürece giriyorum Eylül ile beraber. Benim cildim aşırı kuru olduğu için ve bariyer onarımı yapacağım için. O yüzden böyle bariyerimi zedelemeyecek şekilde, kontrollü bir şekilde ilerlemek istiyorum. Onlarda da bu tonikler hayat kurtarıcı olacak. Şimdi bu arada bir maske göstereyim. Bu tabii maskeleri haftada bir, 10 günde bir, bazen ben ayda bir filan yapıyorum. Bu salisilik asit çay ağacı yağı kil maskesi. Ben kil maskelerinin ne o kadar ihtiyacım olduğunu düşünmüyordum. Çok kuru ciltli biri olduğum için. Fakat dinlediğim dermatologlardan anladığım kadarıyla gerçekten kil maskesinin yaptığı temizliği ben bu toniklerle ve bu içeriklerle istediğim kadar elde edemiyorum. O yüzden de kil maskesine ihtiyacım olduğunu düşündüm. Çay ağacı yağı benim cildimin en iyi anlaştığı içeriklerden bir tanesi. Salisilik asit de zaten siyah nokta ve sivilce oluşumuyla savaşıyor. Özellikle PMS dönemleri gelirken ya da giderken kullanmak için bence çok mantıklı bir maske olduğunu düşünüyorum. Henüz denemedim. Muhtemelen bir videoda birlikte deneriz diye tahmin ediyorum.
Öyle bir planım var. Benim elimde çok fazla serum olduğu için ben çok fazla serum almadım. Sadece ginseng serumu kullanmayı çok istiyordum. O yüzden bir ginseng serumu aldım. Bunu bir haftadır falan kullanıyorum. Akşam rutinime ekledim bunu. Gerçekten çok güzel bir ginseng serumu. Cildimde gençleşme görüyorum. Yani daha ne kadar gençleşeceğim bilmiyorum ama 15'ime <laughs> döndüm. Neyse yani kendime de nazar değdirmeyeyim ama hani gerçekten cilt yaşlanmalarında kullanabileceğiniz en güzel içeriklerden bir tanesi ginseng. O yüzden hani bu rutinlerin içerisinde bir noktada bir ginseng serumun olmasını ben önemsedim açıkçası. Azelaic asidi bana dermatoloğum önerdi. Rozasealarım azmasın diye. Çok iyi durumdayım. Yani gerçekten gözlerim yaşıyor. Ben kendimi bu kadar az kızarık ömrü hayatımda görmemiştim. Gerçekten doğru adımlarla cilt bakımı uygulandığında hakikaten çatlağım bile neredeyse belli olmuyor. Yani o kadar güzel bir noktaya geldim. O yüzden azelaic asit doktor tavsiyesi olarak bu rutinin bir parçası. Ginseng serumuyla birlikte kullanıyorum. Önce ginseng uygulayıp arkasından azelaic asit serum uyguluyorum. Öyle tavsiye etti çünkü doktorum. Henüz rutinime dahil etmedim. Hyaluronik asit serumlarım bittiği zaman onların yerine koymak üzere. Centella Moisturizing Milk Serum. Bunun içerisinde yoğun oranda Centella özü ve hyaluronik asit var. Güzel bir içeriği var. Çok beğendim. Çok beğendiğim için de sipariş ettiğim ürünlerden bir tanesi olmuştu. Ve yine şu anda kullanmadığım ama havalar sertleştikçe sertleştikçe kullanmaya ihtiyaç duyacağım için geleceğe yatırım olarak glutatyon aldım bir tane yüz serumu. Bu hem lekelerle savaşan hem de cilt bariyerini çok doğru şekilde onaran içeriklerden bir tanesi. İşte kış aylarına girdikçe işte bu leke açıcı ürünlerin çoğunu artık kullanmayı bırakacağım için o zaman bunlara yöneleceğim. O zamana hazırlık olarak aldığım serumlardı bunlar. Bir tane de krem aldım. Gene <laughs> doktor tavsiyesi. Azelaic asit nemlendirici krem. Bu krem çok güzelmiş ya. Yani bir kere jel kıvamında, o çok güzel. Bu sıcaklarda bile kullanabiliyorum. O yüzden hiçbir sorun yaşatmadı bana. Çok güzel bir şekilde ilerleyebiliyorum. Hem sabah hem akşam son adım olarak, yani güneş kreminden bir önce gecede son adım olarak uyguladığım kremlerden bir tanesi. Ürün sayısı çoğaldı, farkındayım ben de. O yüzden bir böyle Eylül sonu Ekim başı gibi, zaten Ekim'de çok fazla aşırı işte SFX makyajlar falan yapacağım için Eylül sonunda ben cildimi yavaş yavaş hazırlamaya başlayacağım. O dönemlerde de size tek tek uygulamalı bir şekilde neyi neyin üzerine uyguluyorum, ne kadar süre bekliyorum, nasıl ilerliyorum, bununla ilgili detaylı bir cilt bakım videosu çekmeyi çok istiyorum. Şimdilik işte Maruderm'den deneyimlerim bunlar. Beni çok heyecanlandıran markalardan bir tanesi oldu. Dediğim gibi Lavit'le aynı seviyeye koydum. Ben Lavit'in vazgeçemediğim ürünleri var mesela. Şu kremleri olsun. Bunları göstermediğim bir videomda <laughs> yok. Ama yani Kore kozmetiğini bu kadar doğru şekilde Bizim coğrafyamıza uygulayan bu güzel markaları gördükçe de gerçekten çok mutlu oluyorum. Fiyatları da ulaşılabilir oldukça daha çok hoşuma gidiyor. Ben çünkü hiçbir şey ederinden fazla para vermeyi sevmiyorum. Kullandığım makyaj malzemelerinden de görüyorsunuz. Çok nadir bende çok high-end bir marka görürsünüz. Şimdi sadece <laughs> beni çok fena zora soktu Sephora'lar Charlotte Tilbury getirerek ve bütün koleksiyonu getirerek, yani benim gerçekten high-end olarak en çok hedeflediğim markalardan bir tanesiydi. Muhtemelen alışveriş yapıp <laughs> sonra da bununla bir makyaj videosu çekerim gibi geliyor. Evet, benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Maru-derm'i dediğim gibi çok nazik içerikler hazırlayan bir marka olarak tanıyorum ve görüyorum. Kullandığım ürünlerden de çok çok memnunum. Dediğim gibi böyle çok favorim olan, artık vazgeçemeyeceğim noktaya koyduğum ürünleri oldu çok kısa zamanda. Bir ay gibi çok kısa bir zamanda. O yüzden bir cilt bakım markasının ya da ürününün bu arada 12 haftadan önce sizin favoriniz olması demek o içeriğin kuvvetli olduğu anlamına geliyor. Çünkü normal şartlarda aha bu toniğinden bahsetmiyorum. Aha anında, dakikasında çözüm sunan bir içerik, öyle bir kimyasal. Ama mesela azelaik asit gibi, işte daha detaylı içerikler gibi bunlar hemen etkisini gösteren içerikler değil. Dolayısıyla markanın bunu doğru formüle ettiğini gösteren göstergeler bunlar. O yüzden de ben Maruderm'i şu an kalbimin nadide bir köşesine yerleştirmiş <laughs> bulunmaktayım. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsınız. Ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat 18'de yeni bir içerikle burada kanalda oluyorum. Lütfen sizler de burada benimle birlikte olun. Ben amacıma ulaşayım, sizlere ulaşayım. Yeni içeriklerde burada kanalda görüşmek üzere. Hoşçakalın.